Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu güzel motifin yapılışını ve tüm detaylarını paylaşacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz ve denersiniz. Şimdi dilerseniz yapılışına geçelim. Ortası için zincirlerimi çekmeye başlıyorum. Tığım 3 numara. Sıkıştırmamı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Zincirimin en sondaki boşluğuna battım. İlmek kaydırma yapıyorum. Ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Boşluğa ipimle birlikte batıp örmeye başlıyorum arkadaşlar. 16 tane ikili trabzan yapacağız bu boşluğun içerisine. Zinciri de sayacağız. Baştaki zinciri de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 oldu. Geriye doğru çektiriyorum. 13, 14, 15 ve 16. Tekrardan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Şimdi burada zincirimin tepe noktasındaki boşluğa batıyorum ve ilmek kaydırdım. Bu şekilde oldu. Ve ipimi kesiyorum. Her zamanki gibi ince uçlu tığ ile ipimi arka tarafa alıp sıkıştırmamı yapıyorum. Evet, birinci sıramızı yaptık. Şimdi bir üst sıraya geçelim.
İpimi sıkıştırdım. Ve herhangi bir boşluğun içerisine batıyorum. 2 tane zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine battım ve ipimi hafif yukarı çektim. Tekrar tığımın başına aldım. Doladım, battım. 2 tane kalacak şekilde dolgularımı çıkartıyorum ve tekrardan çekiyorum. Bir zincir çektim. Tığımın başına aldım. 1 2 3 kez ilmeklerimi topladım. Çıkardım. 2 kaldı. Kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar yapalım. 1 2 3 dördüncü de 2 tane kalacak şekilde çekiyorum. Kapadım ve bir zincir çekiyorum. Hafif yukarı çekiyorum ilk battığımı. Diğerlerinde aynı şekilde ve zincirimi çekiyorum. 1 2 ve 3. Dördüncü de topladım, sıkıştırdım ve bir zincir çektim. Bu şekilde olacak. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. 1 2 3 topladım. Bir zincir çekiyorum ve diğerini yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve bir zincir. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar sıranın sonu önemli. Burayı size göstermek istiyorum. Bir zincir çekiyorum ve buradaki bakın şu başlara batmıyorum. Çünkü buralara battığınızda buradaki dolgu ayrılıyor ve burada çirkin bir görüntü oluyor. O yüzden direkt şuradaki büyük boşluğun içerisine batıyorum. İlmek kaydırma yaptım ve bir zincir çekiyorum. Bakın Çok düzgün bir kapanış oluyor. Denedim çünkü diğerlerinde buraya battığınızda zincirin tepesinde buradaki dolgu bozuluyor arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. İpimi arkada sıkıştıracağım. Elimle tutarak çektim. Öndeki motifimi, dolgumu bozmadan. Şimdi bir sıraya geçiyoruz. Yine sıkıştırmamı yaptım. Bitiş yerinden değil de motifimin orta kısmından başlangıcını yapıyorum. Şöyle odaklamasını istiyorum. 2 zincir çektim. Boşluğun içerisine batıyorum. 2 tane tığımda bıraktım, çekiyorum. Tekrar başına ilmek aldım. Battım. Hepsini topladım. 1, 2, 3. Tığın başına ilmek aldım. İlk 2'yi çektim. Tekrar aldım. İkinci 2'yi çekiyorum. Tekrar ilmek alıyorum tığın başına. Tekrar üçüncüyü dolgumu da yaptıktan sonra tığımda 4 tane kalacak. Hepsini birlikte çekiyorum. 1, 2, 3 tane de zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Hepsini birlikte çektim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üçüncü sıramız bu şekilde ilerleyecek. Boşluklara batıyoruz. 1, 2, 3 tane battık. 4 tane tığımızda kaldı. Hepsini bir kere de çekiyorum ve 3 tane zincirimi çekip motifimi örmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten kolay bir motif. Ama bir o kadar da güzel, gösterişli.
Şimdi ben sıra sonuna geleceğim. Sıra sonuna geldiğimde buradaki kapanışı da göstereceğim ve bir sıraya geçmiş olacağız. Sıramı tamamladım. Sıra sonundayım. 3 tane zincirimi çektim ve buradaki tepe noktasına batmıyorum. Boşluğa batıyorum arkadaşlar. Yine ilmek kaydırma yaptım ve zincirimi çekiyorum. Bu şekilde buradaki bölgede bir yamukluk olmamış oluyor. Düzgün bir bitiş sağlamış oluyoruz. İpimi kesiyorum. Yine arkada sıkıştırmamı yapıyorum. Artık dış rengini yapacağız. Boşluğa battım. 2 zincir çekiyorum. 3. Arkadaşlar bu sırada aralarda zincir çekmiyoruz. Zincir çekmeden dolgularımı yapıyorum. Yani boşluklara üçer tane ikili trabzan. Sıkıştırmamı yaptım. Herhangi bir boşluktan başlıyorum. 2 tane zincir çektim. İçerisine 2 tane dolduruyorum. Zincirle beraber 3 oluyor. Arkadaşlar bu sırada zincir çekmiyoruz. Buradaki zincirlerimiz fazla olduğu için zincir çekmeden 3 tane ikili trabzanımı boşluklara batıyorum. Bu şekilde şimdi köşe dolgumu yapacağım. İpimi çektiriyorum. Düzgün bir köşe elde etmek istiyorsak köşelerde ipimizi bu şekilde yukarıya doğru çekmemiz gerekiyor. Burada 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya battım. Uzunca dolgularımı köşelerimde yapıyorum. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde ilerleyecek.
Buradaki dolgularım gayet kısa olacak. Özellikle bu ikinci sıradaki dolguyu iyice küçük yapın arkadaşlar. Buradaki eğimi tamamlaması için. Ne kadar buna dikkat ederseniz motifiniz o kadar güzel olacaktır. Yine köşeye geldim. İpimi çektiriyorum. Yukarıya doğru. İki zincir çektim. Yine aynı boşluğa. Elinizle bu şekilde çekmeler yapabilirsiniz. Dolgularınız yerine yerleşsin ve daha düzgün bir görüntü sağlasın diye. Ne yapıyoruz? Dolguları kendi başına bırakmıyoruz. Aralarda zincir çekmeden devam ediyorum. Ve artık son köşeme geldim. Yine ipimi yukarıya doğru çektiriyorum. Hiç motif örmeyi bilmeyen arkadaşlar için bu detaylar bence çok önemli. Bilenler tabii ki de yapabilirler. Evet. Köşeme geldim. Ve son köşemi de yapıyorum. İki tane zincir çektim. Tekrar batıyorum. Ve zincir çekmeden buradaki tepe noktasına batıp zincirimin başına batıp burada motifimi bitiriyorum. İplerinizi arkada hemen sıkıştırırsanız size sonradan yük olmayacaktır.
Motifim bitti. Motif yapmış olduğum çantanın eklemesi bir önceki mavi çantamın eklemesiyle aynı arkadaşlar. Motifleri buradan bakıp ekleme videosunu da bu videonun altına bırakacağım. Oraya tıklayarak ekleme videosunu da oradan izleyebilirsiniz. Dilerseniz farklı eklemeler yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Örecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.